Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size OldCraft serverını tanıtıyorum. Aşağıda IP adresini bulabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şu an spamdayız. Markete doğru gidiyoruz. İlk karşımıza market çıkıyor. Markete gidelim. Kanalımın ilk videosu, ufak tefek hatalar olabilir. Sizlerden özür diliyorum bunun için. Hatasız kul olmaz. Evet, devam edelim. Şu an böyle hızlıca geçmek istiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum çok. Skyblock'ta ne çok önemlidir? Diamond Block'la Gold Block. Hemen Diamond Block'a bakalım. Diamond Block'un stack'i 864K. Gold Block'un stack'i ise 172K. Bu arada adminler şey deniyor, plugin deniyor, çilek dağıtılıyor diyor ama bakalım ne çileği. Çilek diyor. Bir şey olmuyor yani şu an. Neyse, devam edelim. Bu arada admin Dark J, kurucu ise Enes Yıldız. Direkt karşıya gidiyorum. Burası ise bilgi. Burada kurucu Enes Yıldız falan yazıyor. Komutlar. Daha enişte kazma yapımı. Server'ın bilgileri. Skype bilgileri falan. Jeneratör. Bir tane de fener var. Sonra şurada spawner bilgisi var. Spawner bilgisine gidelim. Spawnerlar yani Minecraft'ta ne kadar spawner varsa hepsi 3 TL. Fakat server'ın sahiplerinin yaptığı bir şey mi bilmiyorum ama burada çok güzel, çok hoşuma giden spawnerlar var. Elmas blok, zümrüt blok, altın blok spawnerlar. Bunlar ada için vazgeçilmez bir şeyler. Benim için yani ve kendi adıma konuşuyorum. Ada için vazgeçilmez şeyler. Zaten en son adama gittiğimde de göreceksiniz ne kadar sevdiğimi. Evet, devam ediyoruz. Karşıda ise VIP bilgi var. VIP'ler deneme yazayım mı? Ben normal VIP'im, yani şu karşımda yazan VIP'im. 25M oyun parası, 10 kredi, komutlar, VIP markete giriş yetkisi. Ödeme türü inlan ve mobil ödeme. Bu arada VIP'lerin süresi sınırsız. Evet, ilk defa bu serverda görüyorum, VIP'lerin süresi sınırsız. Kahraman VIP 25 TL, 50M oyun parası, 15 kredi. Bu krediyi de birazdan göstereceğim. Old VIP 35 TL, 20 kredi, 75M oyun parası, skin ismi şeklinde skin değiştirebilmek. Bence skin değiştirmek premium kadar değerli bir şey. Bence çok güzel bir şey bu.
Evet, şu kredi olayını göstereyim. Bana 10 kredi verdi. Yani ben bu VIP'i aldığımda 10 kredi verdi. Bu bir tane kredinin değeri 2 TL'ymiş. Peki bu krediyle neler alabiliriz? Mesela oyunda ne güçlü spamlar varsa bir tane kredi alabiliriz. Yani mesela bu 10 kredi 10 tane spamlı demek. Tabi daha ileriye gittiğimde göstereceğim. Krediyle kazma da alınıyor diye biliyorum. Evet, burası da böyle kısa tutmaya çalışıyorum. Burayı bitirelim. Burada şey var. Örs yeri ile büyü masası yeri var. Zaten warp'larda gelmeyeceğim ama ismini göstereceğim sizlere. Burada paramatik var. Paramatiği de göstereyim. Buraya gidiyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz. Para çıkıyor. Teşekkürler, bakiyeniz 4 milyon 444 bindi. Evet, sonra burada old para takısı var. Old parası normal parayla da alabilirsiniz. Yani oyun parası ile veya oyunun her 5 dakikada verdiği 10 haneli kodu girerek de 16 tane kazanabilirsiniz. Videoda büyük ihtimal çıkacak. Çünkü her 5 dakikada bir çıkıyor. O kodu girince size 16 tane veriyor. Chat'te kod giriyor, yazıyor. Siz onu yani ilk kim hızlı girerse 16 tane old parası kazanıyor. 48 tane old parasını bir tane golem parçası veriyor. 10 tane golem parçasıyla da bir tane golem spawner alabiliyoruz. Burada koruma 10, kırılmazlık 10. Bu arada bakın kod çıktı. Bilmem ne bilmem ne sayıyı 16 tane old parası. İlk yazan Almizar, o kazandı 16 tane. İşte o old parasıyla da biriktirerek koruma 10, kırılmazlık 10, savaşçı eşyaları, verimlilik 15, servet 15, kırılmazlık 15'te aletler alabilirsiniz. Evet, burada parkurumuz var. Orta yolda ideal bir parkur. Şu an bende fly var. Size sonumu göstermek istiyorum. Sıkmadan. Bu serverda oynayacağım yani büyük ihtimal oynayacağım değil de bu seriye devam edeceğim gibi. Çünkü bu server'ı çok sevdim. Çok güzel bir server. Adalet var. En önemlisi benim için adalet. Mesela ben denemek için adminden spawner istedim. Bir önceki ismini vermeyeyim, serverımda oynadığım serverda admin bana 2 tane spawner vermişti. Kimseye söyleme gizli diye. Burada veremem kardeşim kusura bakma, adalet var yazdı. Bu benim çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, burası bitti. Şimdi warp yazalım. Spawner bilgiyi gezdik. Yani spawner'a bilgiyi gördük. VIP bilgiyi gördük. Sunucu marketini gördük. Örs yerini gördük de şu an karşımızda duruyor. Ench chat'i gördük. Arenadayız. Sırayla gidiyoruz. Burası arena. Arena buranın dışında PvP çalışan arenaya girmek için tıklayın.
Tıkladık. Evet, buraya arenaya geldik. Dediğim gibi ücretsiz fly olduğu için şu an fly ile geziyorum. Güzel bir fly'ı var. Şurada yukarıda katman var. Katmanın üstünde izleyiciler olabiliyor. Hemen kısa kısa tutarak event'e geliyorum. Sadece event açılır diyor. Yani sadece event açılır anlamında demiş herhalde. Warp diyelim. Event'ten sonra trambolin. Buraya ilk defa geliyorum. Oo, süper. Vallahi canım sıkılınca geleceğim. Süper bir yer. Burayı nasıl yapmış bu arada? Yün koymuş herhalde. Aynen, yün koymuş. Burada da şeyler belli oluyor, balçık bloğu. Warp'tan, tramboliden sonra avcı var. Burada spawner'dan doğan hayvanları kesiyorsunuz. Büyük ihtimal ya yiyecek kazanıyorsunuz ya da satıyorsunuz. İkisi de olabilir. Evet, Warp'tan pasif moblara geliyoruz. Burada daha çok yemek bence şey. Yemek daha ön sırada. Warp'tan sonra ol takasını da göstermiştim. Agresif moblara gelelim. Burada büyük ihtimal böyle okçu şey falan doğuyor dışarı çıkınca. Evet, bir bakalım nasıl çıkıyoruz buraya. Çıktık. Örümcek falan gösteriyor ama doğmuyor. Büyük ihtimal bakımda gibi bir şey bu. Bakımda dediğim yani çalışmıyor. Evet, pasif moblardan sonra oyun parası var. 10 M oyun parası 2 TL, 50 M oyun parası 10 TL, 100 M oyun parası 20 TL, 200 M oyun parası 35 TL. Ödeme türü inilen mobilmiş. Warp'tan sonra zor parkura gelelim. Zor parkur böyle. Bu arada burada kurucumuz ve adminimiz var. Büyük ihtimal burada bakım var. Hiç bakım varsa girmeyelim diyelim. Warp bilgi dolaşmıştık. Özür dilerim. Spawn'a ilk başladığımızda spawn indik. Nether'a gidelim. Nether bildiğimiz nedir? Buradan sonra itemlerimiz düşebiliyor. Nether böyle. Warp'tan sonra Zirve Savaşı. Zirve Savaşı'na hoş geldin. Burada itemler düşer. Burada PvP açıktır demiş. Dememiştim galiba. Bu serverda ben yeniyim. Mesela burayla tramboline gelmemiştim. Bana da gelmek nasip oldu. Evet, buraya çıkan kazanıyor galiba. Güzel bir şey yapmışlar. Hoş olmuş.
<coughs> Sonra zirve savaşından sonra balıkçı var. Elimizde olta var. Buradan olta da alabiliyorsunuz. Şöyle kolay, yani kolay dediğim güzel bir yer olmuş. Kolay nereden çıktı ya? Evet, güzel bir yer olmuş. Vakit kaybetmeden diğer iki yere geçiyoruz. Korkak Arena. Buradaki korkak arena bana göre korkak değil de ufak arena. Yani ufak arena, korkak arena. İkisi de aynı şeye tekabül ediyor ama ufak arena. Diğerki çok büyük yani. Bu hız ikisinin falan istek kaçsan zor bulunur. Bu arada kod yine çıktı. Bakalım kim kazanacak. Evet, yine Azimar kazandı. 16 tane. O biriktirerek büyük ihtimal Golem CP alacak. Evet, hız kesmeden devam edelim. Kırık taş. Evet, burası bence server'ın en iyi yeri. Burada göstereceğim demiştim. 5 krediye verimlilik 25. Kırılmazlık 50. Bence süper ötesi bir kazma. Yani dokunduğunuzda 4-5 tane kazar bence. Neyse, böyle kazarak mesela altın blok buldum. Kömür buldum. Elmas blok buldum. Demir blok buldum. Kızıltaş buldum. Böyle böyle buluyoruz. İstediğinizi kullanın. İstediğinizde burada satma yerlerinden satın. Evet, hızlıca devam edelim. Bu arada basmıştım. Tekrar basalım. Şu an mesela burayı kazdım diyelim. Taşlar bitti. Basıyorum. Yenileniyor. Evet, warp. İstek ve düşünceleriniz. Burada kitap alıp yürüyoruz. Atıyoruz büyük ihtimal. Warp paramatik. Paramatiği de göstermiştim. Warp parkur alanı. Evet, burada da bir hop ne ya? Hoplamalı zıplamalı bir şey var. Parkurumuz var. Kazanınca ne diyor? Bir şey demiyor. Sadece buraya girmek amacımız. Krediye gelmiştik. Bir kredi 2 lira. Evet. En çok merak edilen yer, yani buradaki oynayanların en çok merak ettiği yer VIP Market. Hatırlarsanız Dia Block 864K'ydı. Yarısı. Oradan hesapladım. Bir siteyi burada 432K. Yani şu Golem Spawner hariç buradaki her şey markettekinin yarısı. Golem hariç dedim. Golem Spawner normal markette satılmıyor. Bunları oynayanlar satıyor. Oynayanlar ise 12M'den satıyor. Burada 10M. Evet, warplarımız bitti. Bence çok hoş bir, hoş değil de çok güzel bir server. Ben çok beğendim. Adaletli bir server. Şimdi is yapalım ve adamıza gidelim.
Benim adam böyle. Şöyle S yazalım. Ada seviyem 27.388. Burada yumurta farmım var. 30 tane golemli 30 golem farmım var. 30 golem spawnerlı golem farmım var. Doğru söyleyeyim. Burada sandık şeklinde sandık odam var. Buraları tabii ki düzenleyeceğim. Şu an her yeri düzelttim. En başta demiştim. Skyblock'ta benim için vazgeçilmez şey Diamond Block'la Gold Block. Gördüğünüz gibi her şey Diamond Block'la Gold Block üzerine kurulmuş. Buraya yeni yapacağım, yani yapım aşamasında olan Kaktüs Farm. Burada Golem Farm. Chest şeklinde chest odası. Yumurta farmları. Unuttum ya. İsmini unuttum. Tavuk farm diyecektim. Burada aşağı iniş var. Fly varken neden su koyduğumu ben de bilmiyorum. Amaçsızca oldu. Buraya şey yapmışım. Burada ise yukarıdan gelen golemlerin bağlandığı sandıklar var. Buraya reklam yapıyorum. Biriken golemleri adamlar 640 tanesini 70K'ya alıyor. Yani bu bir siteyi 7500K falan ediyor. Ama ISMS yazıp demiri sattığımızda ise 9600K. Yani 7500K'yı alıyoruz. 9600K'yı satıyoruz bir siteğini. Çiçekte de öyle, şeyde de öyle. Kar yapılıyor burada. Mesela adam alıyor. Ya ben de şu an kendi şeyim olduğu için alamıyorum. Alıyor alıyor, envanterini dolduruyor. Pardon. ISMS yazıyor. Burada satıyor. Kolay satış yöntemi yani. Yukarıdaki golem spawnerlardan birikiyor ve o para benim şu yukarıda paran yazdığı yere, yani paralarıma geliyor yani. Anlayacağınız. Evet arkadaşlar, işte server böyle. Aşağı linkini bulabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Bu arada tekrar söyleyeyim. Kanal yani yeni açtığım kanal konuşamadım. Kanalım yeni olduğu için, ilk videom olduğu için ufak tefek hatalar olabilir. Aldanmayın, kusura bakmayın. Gelişeceğim. Kendime eminim, gelişeceğim. Şu an birazcık heyecanlıyım, ondan böyle. Evet arkadaşlar, bu kadar. Çok evet arkadaşlar dedim nedense. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.